Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün Twitch'te canlı yayındayım arkadaşlar. Aşağıdaki bıraktığım linkten Twitch canlı yayınlarıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci videosu olarak Twitch'teki oyunları atıyorum arkadaşlar. Onun için hepinizi bekliyorum. Şimdi pesdraft yapıyoruz arkadaşlar. Uzun süre biliyorsunuz pes iki bin yirmi bir videosu gelmiyordu. Bir üç bölümlük pesdraft videosuyla karşınızda olacağım şimdilik. Hepinizi dediğim gibi arkadaşlar Twitch'te canlı yayına bekliyorum. Yeni oyunları başladığımızda ilk Twitch'te oynayacağız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Onun için Twitter'dan takip ederseniz bir yarım saat önceden veya bir gün önceden yarın yapacağımı dair duyurumu geçelim. Ve bakalım ilk hangi takımlar olsun. Tabii ki şu an canlı yayında kimse olmadığı için yorumlardan size soracaktım ama ilk oyunumu böylelikle yapmış olayım. Sonra akarız. Sevdiğim kulüpler yapacağız bu bölüm. İngiltere'den Liverpool olsun. Fransa'dan Paris olsun. İtalya'dan Juventus olsun. Ve İspanya'dan Real Madrid olsun bizim kulüpler. Diğer kulüplerde eşit yapacağım. Liverpool'un karşısında mesela bir Manchester City'ye gider. P S G'nin karşısında Monaco iyi gider. Juventus'un karşısına, pardon yanlış şey gelmişim. Bu Inter diyebiliyorum ve Barcelona. Canlı yayında olan arkadaşlar bu arada yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki turu artık birlikte karar vereceğiz. Takas turu üç yapıyoruz. Ve geliyor takımlar. Beşiktaş yaptık arkadaşlar. Sonraki seride Fenerbahçe ve Galatasaray'da ilerleyeceğiz. Bu videolarda YouTube için de söylüyorum. Belirli aralıklar gelecek. İki gün arayla Twitch yayınları gelebilir. Neymar, Ramos, Curtis. Diğer takımdan Busquets, Agüero, Sterling geldi. Güzel, bence dengeli. Şimdi biz kimi alabiliriz?
Şimdi takas hedefi seç. Santraforumuz var. Santrafor seçmeye gerek yok. Defansif orta sahamız yok. Ben bir Sergio Busquets'i deneyeceğim bu tur. Bir korumalı oyuncu. Bizim takımdan tabii ki Neymar. Şimdi iyi için önemli. İstenmeyen tüy kaleci yapmayacağım. Ne oynayamaz. Sağ bekten iki tane sağ bekim var. Sol bek iki tane, üç tane sol bekim var. Bakın Kurzawa'yı, hadi Kurzawa'yı işaretlemeyeyim şimdi. seksen de büyük. Gabi işaretledik. Bakalım takas turu onaylandı. Ramos da Busquets demişler. Ramos'u yolladık. Aa! Busquets'i korumuş. Yine şansı başladık. Eyvah, şimdi Busquets'i kaybettik. Busquets'i geri alacağız. Koruyacağım oyuncu yine Neymar. İstemeyen oyuncu. Onu işaretledik. Bakalım üç, iki, bir, bum. Varan'ı istemiş. Bu sefer oldu. Stoperlerimiz gidiyor. Ne yapacağız? Varane'ı aldı, Ramos aldı. Ben Ramos'u deneyeceğim. Bak çok kötü yani. Neymar'ı geri koruyacağım. İstemeyen tüy. üç, iki, bir, bum. Curtis istedi. Hayda. Kalecisiz kaldık iyi mi? Ben bir takım mu koyayım arkadaşlar. Ardından geliyorum. İlk on birimiz böyle ayırdım arkadaşlar. Başlangıç diyoruz ve umarım güzel bir maç izleriz.
Very much. The scene could not be more.
Başlangıç dedik.
The pitch terrific.
Busquets, Nacho, Busquets araya girdiler.
The players ready to get started. Not wait for the contest that lies ahead.
Pası verdik. Hakem faulüyle çağırdı. Agüero yapan hareketi. Şu an Twitch'te canlı yayındayım. Tekrardan hatırlatayım. YouTube için de videoyu çekiyoruz.
And it's Pjanic.
Araya girdiler.
Nick of time.
Aman!
And a shot! They've scored!
Yediğimiz gole bakın.
Surprise, is it?
Kim attı? Sterling.
We're here for a player with this wonderful knack of being able to show up and deliver.
At important times.
Golü bakar mısınız?
Yes, another example.
Pası verdiler. Bizim oyuncu kaleci anlaşamadı.
Sterling
Was onto it in a trice.
Ve gol yedik.
That's just pure predatory brilliance.
Oyuncularımız da anlaşamıyoruz. Hepsi de yukarıya bakıyor. Bir de. Bakın sansı. Aha, yeni verdi pası.
Now,
Thiago ver pası Neymar.
over to the left.
Neymar sıyrıldı. Neymar.
Neymar takes control of it and he's on the move.
Neymar yavaş kalıyor. Ya da hızlanmıyor. İlk yarı bitsin.
Sterling.
Sterling. Sterling. Al sana.
Through.
Mendy. Aha topu gidiyor.
Great leap! Goal!
Yok ben odaklanamadım.
There's the goal!
Bernardo Silva attı.
Four.
iki bir, iki sıfır'a geçtiler.
Well, you know, thinking about that, perfected that on because it took them
Yediğimiz ilk golü görmüşsünüzdür. Bir de son saniyede gol yemezsin. Ve ilk yarı iki sıfır bitiyor.
And we've reached first half compared with your
İstedikleri dört şut çektiler, biz bir şut çektik.
really straightforward.
Olmadı.
They've got themselves in.
İkinci yarıya başlıyoruz.
Here we go again then.
Well, this half might require them to produce A, B and C.
Laporte, Rodri araya girdik.
Yeah, that does referee
Hocam faul. Adama vurdu. Niye topu bir üstünde hızlı vereceğiz?
can't see that he hasn't been warned.
Ya bir de geri pas ölüyor. Ramos valla beni üzdü.
Alex Sandro. Thiago.
Thiago ortaladı. Korner.
Deflected over the goal line for a
Thiago ortalayacak. Güzel orta gol getirir.
get
Bernardeschi. Nasıl bir kafa o?
over to the other flank.
Sonra duyurusunu geçeyim arkadaşlar. YouTube için birkaç güne eski videolarımı izledim.
Towards the back line. Oh!
Tepki videosu gelecek. O nasıl şut öyle? Oha. Ağzımı çıkardı.
No way through there.
Gelmedi. Eğer ileride gelişirsem Twitch'te moderatör tabii ki almayı düşünüyorum. Mod dediğin oysa.
Out for a throw.
Sarısı kullandı.
Laporte.
Laporte,
Rafael Varane.
Rafael Varane, Mendy, Perisic,
Mendy created one goal already. Besiktas hold on to it there.
Bernardeschi sıkıştırdı.
They could do with more sharpness in their passing.
Çıktı. YouTube için söyleyeyim. Arada Twitch yorumlarım da gelmiş olabilir maç içinde.
Information that there will be two minutes stoppage time.
Onun için Twitch'ten de izleyebilirsiniz. Buradan da duyurusunu da geçeyim tekrardan.
Sit forward.
Twitch Gelenler erkenden öğrenecek. Kalecimiz kötü. Şimdi kurtardım da ne olacak yani? Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Final act.
Maalesef kaybediyoruz. Sterling'de Bernardo Silva'nın golüyle.
Just didn't
İlk maçımız da böyle bitmiş oldu.
reward for a very
YouTube için kapatı, kapanışı yapıyorum.
weakness.
Neymar dört nokta beş puan almış. Gördünüz, çok kötü oynadı Neymar.
Well, there were problems in those areas.
İnanılmaz kötü oynadı.
They couldn't find the defensive positions.
İkinci maça geçeceğiz birazdan. YouTube dediğim gibi açıklamadaki linklerden Twitch linkime ulaşabilirsiniz.
Well, that's
Oradan maçlarımızı yapıyoruz. YouTube için de özel yapıyoruz. yirmi iki Temmuz'da YouTube bu yirmi iki Temmuz'da önce yayınlanır. Yeni bir oyun çıkacak. Onu oynayacağım. Twitch'te ve YouTube'da da Ağustos ayında atacağım. Twitch'e gelenler erkenden oyunu görmüş olacaklar. Buradan da duyurumu geçelim. Günün bugün iki video geldi. Yarın da yarın bir video gelecek. Sonra bazı günler iki videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bunu da artık çabalayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.